Kahramanmaraş'ta kış sezonunun sonuna yaklaşırken haftanın iki günü cumartesi ve pazartesi kurulan sosyete pazarında fiyatlar ve satışlar ne durumda sizin için öğrendik.
Murat Başaran ismim. Sosyete pazarındayız. Eşime ait bir tezgahta ben de yardımcı oluyorum. Ama sorulduğu gibi fiyatlar yüksek değil. Fakat yine de vatandaşların alım gücü son derece düşük. Esnaf arkadaşlara da sorarsanız zaten alışveriş çok az oluyor. Yani 25 liraya kadar kıyafet bulmak mümkün. 50, 100, 200 rakamlara gelince zaten vatandaş çekingen davranıyor. Ekonomi bence çok durgun. Vatandaşın alım gücü de yok. İnşallah düzelir.
Fiyatlarımız en dip şekilde aşağıya çekmemize rağmen işlerimiz gördüğünüz gibi sakin geçiyor. Yani piyasa çok durgun diyebilirim. Bekliyoruz, rızkımızı bekliyoruz yani her şeye rağmen. Bakalım hayırlısı. Pazartesinden ziyade cumartesi tabii daha çok yoğun oluyor ama bazen değişebiliyor. Pazartesi de mesela daha yoğun olabiliyor. Kesinlikle arıyoruz çünkü sattığımız bir ürünü aynı fiyata tekrar alamıyoruz maalesef. Yani aylık, yani en az o şekilde söyleyeyim, aylık değişebiliyor. Ürünlerin fiyatı, yani sattığımız fiyatlara bile alamayabiliyoruz maalesef öyle bir durumda.
Fiyatlar şu an indirimde ama müşteride yok. Eski sosyete pazarı yok. Cumartesi daha yoğun oluyor, pazartesi çok nadir. 350 liraydı 250 liraya çektik. Normalde %25-30 indirim yaptık. Talep yok. Milletin alım gücü mü yok. Piyasada bir şeylik var.
Cumartesi biraz daha yoğun. Fiyatlarımız hepsini düşürdük zaten. Şunlar mesela 300'e verirdik. Şu anda 200 liraya veriyoruz. İnan et ki bazen ürünlerde zararına da veriyoruz para olsun diye. Toptancıya falan para ulaştıralım diye, mahcup düşmeyelim diye. İnan et ki bazen aldığımız fiyattan da aşağı verdiğimiz 10 kağıt 20 lira bir düşük veriyoruz yani. Müşterimiz kısıtlı yani, çok bir müşterimiz yok. Onun için biraz sıkıntıdayız. Ödemelerde olsun, toptancılar olsun sıkıntıdayız yani. Yalan söylemeyek. Bu sene geçen seneki gibi de değil. Geçen sene bu seneden daha iyi satışımız vardı. Bu sene biraz düşük, çok düşük. Onun için biraz sıkıntıdayız. Düzelir diye düşünüyoruz. Mesela bu 2 ay daha gider böyle. Bayrama kadar böyle gidecek. Onun için ne yapsak da boş yani. Bağırsak da boş. Ben bağırayım ta öbür mahalle duyuyor. Ama boşa bağırayım yani. Müşteri yok, iş yok. İnşallah da iyi olur. Biz de onu düşünüyoruz yani.